Evet değerli çocuklar, bugünkü masalımızın adı Nardaniye Hanım. Nardaniye Hanım kimmiş, neymiş, nasıl bir kızmış, neler yaşamış, başından neler geçmiş merak ediyor musunuz?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım anlatmaya. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber iken, develer tellal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, efendim çok güzel bir ev varmış.
Kalbur zaman içinde. Tıngır mıngır sallar iken.
Evin bahçesinde rengarenk çiçekler, en çok da nergisler varmış. O evde, o evde Nardaniye Hanım'la babası yalnız yaşarlarmış. Nardaniye Hanım çok güzel bir kızmış. Teni ay gibi güzel, saçları gece gibi karanlıkmış, siyahmış. Nardaniye Hanım babasıyla beraber bu güzelim evde mutlu mesut yaşayıp gidiyorlarmış. Nardaniye Hanım'ın bir derdi varmış. Annesi uzun süredir öldüğü için babası zorluk çekiyormuş. Ev işlerinde ona yardımcı olacak, ona hayat arkadaşlığı yapacak birini arıyormuş. Nardaniye Hanım bir gün demiş ki, babacığım annem uzun zamandır öldü. Sen de evlensen, evimizin evimizde de hem sana hayat arkadaşı olacak biri olsa olmaz mı demiş. Babası da düşünmüş taşınmış, olsun da kızım kim olsun ki demiş. Nardaniye Hanım'ın aklında bir fikir varmış. Terzi kadın varmış. Aynı zamanda Nardaniye Hanım'ın da dikiş hocasıymış. Ona dikişi öğreten kişiymiş. Demiş ki babacığım, terzi hocam var. Hem çok güzel bir kadın, hem de çok iyi bir kadın. Beni de çok sever. Seni onunla evlendirelim demiş. Babası düşünmüş taşınmış, olur demiş. Hem benim kızımı seviyor, hem de iyi bir kadın, güzel bir kadın. Olur, neden olmasın demiş. Konuşalım o zaman demiş. Gitmişler, konuşmuşlar, Allah'ın emriyle istemişler. O da kabul etmiş, evlenmişler. Terzi, terzi kadın Nardaniye Hanım'ı çok severmiş aslında. Ama gel vakit, geç vakit, efendim terzi kadın, yani analık diyelim biz ona artık. Nardaniye Hanım'ın analığı Nardaniye Hanım'ı kıskanmaya başlamış. Nardaniye Hanım çok güzel ya, güzelliği dillere destan ya, köyde, mahallede herkes ondan bahsediyor ya, onun güzelliğinden bahsediyor ya. E kadın da güzel, analığı kıskanıyormuş. Analığı istiyormuş ki herkes kendinden bahsetsin. Herkes kendisinin güzelliğinden bahsetsin. Ama herkes kimden bahsediyormuş? Nardaniye Hanım'ın güzelliğinden bahsediyormuş.
Aradan üç ay, beş ay, siz deyin altı ay geçmiş. Nardaniye Hanım'ın annesi analığı artık iyice kötü düşünmeye başlamış. Nardaniye Hanım'a bir plan kurmuş. Bir gün demiş ki babasına, bey demiş, Nardaniye'nin arkadaşları falanca ormanda gezmeye gidiyorlar. Nardaniye de onlarla beraber gitsin. Orada gezsin, eğlensin, biraz kafasını dağıtsın, genç kız demiş. Olmaz mı demiş. Babası da e, olur, çok güzel olur demiş. İyi iyi fikir demiş. Nardaniye'ye böylece izin vermişler. Babasının çok güzel beyaz bir atı varmış. Nardaniye Hanım gitmiş o güzelim beyaz ata binmiş. Ormana doğru gitmiş. Arkadaşlarım şu derenin kenarında, şu ağacın arkasında, şu bayırda, şu çayırda derken akşama kadar aramış durmuş. Kimsecikler yok. Akşam olmuş, etraftan kurt sesleri, efendim çakal ulumaları duymaya başlamış. Korkmuş, ağlamaya başlamış Nardaniye Hanım. Karanlık çökmüş. Tam korkup ağladığı sırada karşısına birden parlak, güzel, böyle ışık saçan bir kuş çıkmış. Kuş Nardaniye Hanım'ın önünü aydınlatmış, onu bir yöne doğru yönlendirmiş. Nardaniye Hanım kuşu takip ede ede bir kayanın dibine gelmiş. Kayanın dibinde meğerse mağaranın girişi varmış. Bir mağara. Mağaranın da kapısı kapalı. Kuş orada birden ortadan kayboluvermiş. Nardaniye Hanım merak etmiş. Korkmuş ama mağaraya girsem mi, kapısını çalsam mı, çalmasam mı? Çalsam mı, çalmasam mı? Ama öte yandan arkadan da kurt sesleri, kurt ulumaları, çakal sesleri geliyormuş. Yırtıcı hayvanlar. Ben ne yaparım demiş. En azından şunun kapısını bir çalayım demiş. Kapısını dın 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 çalmış. Kapı bir açılmış ki bir adam, ne istiyorsun sen demiş hanım. Demiş ki efendim ben ormanda kayboldum. Ne yap, nereye gideceğimi bilemedim. Her tarafta kurt sesleri, çakal sesleri. Ne olur bana beni misafir eder misiniz bu gece? Adam meğerse kırk haramilerin başıymış. İçeride kırk kişi varmış. Bunlar bu mağarada yaşarlarmış. Neyse adam merhamete gelmiş. Hadi gel bakalım içeri demiş. İçeri girmiş, bakmış ki kırk adam. Demiş ki Nardaniye Hanım, ben yolumu kaybettim. Gidecek yerim de yok. Beni misafir edebilir misiniz demiş. Adamlar kendi aralarında toplanmışlar. kırk kişi konuşmaya başlamışlar. Demişler ki ya biz kırk tane erkeğiz. Bir ev ortamına ihtiyacımız var. Bir kadın olsa, kardeşimiz olsa bu da, bu kadın bizim kardeşimiz olsun. Bizim işlerimizi yapsın, bize bir çorba yapsın, evimize neşe gelsin demiş. Bir kadın eli değsin demiş. Hep beraber kabul etmişler. Demişler ki Nardaniye Hanım'a, istediğin kadar burada kalabilirsin. Varsay ki sen de bizim kardeşimizsin. Bize Eşlik et, arkadaşlık et, kardeşlik et demişler. Nardaniyehanım olmuş bunların kardeşi. Böylece yaşayıp gidiyorlarmış. Onlar orada yaşayıp giderken biz dönelim Nardaniye Hanım'ın analığına. Acaba o ne yapıyor? Nardaniye Hanım'ın annesi, analığı meğerse sihirli bir takım sihir büyü işleriyle uğraşan bir tipmiş. Ayın on dördü geldiğinde ayla konuşurmuş. Güzel de bir kadın dedik ya, ayın on dördü geldi mi dışarı çıkar, ay, ay demi dermiş. Söyle bakalım ben mi güzel, sen mi güzel dermiş. Eskiden ay ona sen güzel dermiş, sen güzelsin dermiş. Ama bu sefer ay ne demiş biliyor musunuz? Önce analığı bir şey desin. Sen söyleyebilir misin kızım? Analığı ne desin aya? Aya bir şey desin. Hadi ne diyordu? Sözü neydi? Ay, ay.
Ay ben mi güzelim, sen mi güzelsin?
Sen mi güzelsin demiş bu sefer de. Ay bu sefer beklenmedik bir cevap vermiş. Ne ben güzel ne sen güzel. Nardaniyehanım güzel demiş. Analığı çıldırmış. Nasıl olur demiş. Bir aydır ortada yok. O ölmüş olması lazım ormanda demiş. Çok şaşırmış. Sinirlenmiş. Nasıl kendinden daha güzel biri olabilir? Çok zoruna gitmiş. Neyse hemen eve gitmiş. Efendim bir sepet hazırlamış. İçine de kiraz doldurmuş. Tabi dedik ya sihirli de bir takım sihirle büyüyle uğraşıyor. Kızın yerini hemen tespit etmiş. Ondan sonra oradan almış bir sepet kirazı, gündüz vakti tabi sabah olunca varmış mağaranın kapısına. Dın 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 kapıyı çalmış. Kapıyı çalınca kapıyı Nardaniyehanım açmış. Kırk haramiler o sırada işe gitmişler, yoklarmış. Kapıyı açmış ama sihirli güçleri var ya, bir yaşlı kadın görünümünde kızım demiş, ben sana kiraz getirdim demiş. Kız da saf, iyi niyetli almış kabul etmiş. Kadın da onları bırakıp çekip gitmiş yaşlı kadın. Bizim Nardaniyehanım o kirazları yiyecek ya, orada içeride kırk tane de kuşları varmış haramilerin. Nardaniyehanım bir kirazı eline almış, kuşun biri gelmiş almış birini götürmüş. Nardaniyehanım bir kirazı daha almış, kuşun bir diğer kuş gelip onu almış. Nardaniyehanım birini aldıkça kuşlardan biri gelip o kirazları götürüyormuş. Meğerse kırk tane kiraz varmış zaten. kırk kuş kırk kirazı alıp yemişler. Yedikten hemen sonra da patır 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 yere düşüp ölmüş hayvancağızlar. Nardaniyehanım çok üzülmüş, çok korkmuş, çok endişelenmiş. Neden böyle oldu demiş.
Meğerse o kirazlar zehirliymiş. Nardaniye Hanım'ı kuşları almış, sevmiş, ağlamış, hepsini tek tek toprağa gömmüş. Akşam olunca da kırk haramiler gelmişler, ağabeyleri artık diyelim onlara. Ağabeyleri gelmişler, olanı biteni ağabeylerine anlatmış. Ağabeyleri çok sinirlenmişler. Nasıl bilmediğin kişilere kapıyı açarsın? Aman bundan sonra bilmediğin kimselere kapı açma, bilmediğin kişilerden de bir şey alma demiş. Uyarmışlar onu. O da tamam demiş. Derken böyle aradan belli bir zaman geçmiş. Bir ay daha geçmiş. Yine ayın on dördü gelmiş. Ayın on dördünde ay nasıl görünür? Parlak görünür değil mi? Çok güzel görünür. İşte o sırada bu sihirli analığı tekrar, sihirle uğraşan analığı tekrar çıkmış dışarıya. Aya bakmış. Ne demiş aya kızım?
E, ay ay ben sen mi güzelsin ben mi güzelim? Bu sefer ayı bu sefer ayı da ben söyleyebilir miyim?
Evet, ay, ay. Hadi öyle yapalım o zaman. Şimdi sen söyle, cevabını da arkadaşımız versin. Söyle bakalım, aya hitap et.
Ay ay sen mi güzelsin ben mi güzelim?
Ne ben güzelim ne sen güzelsin. Nardaniye Hanım.
Evet, ne ben güzelim ne sen güzelsin. Nardaniye Hanım güzel demiş. Kadın çıldırmış. Nasıl olur ama demiş. O kadar zehirli kiraz verdim ona. Bir tanesini yese ölmüş olması lazımdı demiş. Yine sinirlenmiş. Gitmiş akşamdan hazırlık yapmış. Bir sepete bu sefer nar doldurmuş. Sabah olmuş, tekrar mağaranın kapısına dayanmış. Yine yaşlı kadın görüntüsünde kapıyı çalmış. Nardaniye Hanım kapıyı açmış ama aradan bir ay geçtiği için Nardaniye Hanım o geçen sefer yaşadığı olayları unutmuş. Narları yine almış. Kadın gittikten hemen sonra Nardaniye Hanım narları yere koyduğu gibi açmaya başlamış. Meğerse annesi de nar çok severmiş. Kendi de çok sever narı. Zaten onun için annesi ona Nardaniye ismini vermiş. Nardaniye yani nar tanesi. Narı çok sevdiği için dayanamamış, yemeye başlamış. Daha birazını yer yemez yığılıp yerde kalmış. Akşam olmuş, ağabeyleri bir gelmişler ki bir nar sepeti açılmış, bir nar yerde cansız yatan Nardaniye. Çok üzülmüşler, ağlamışlar. Nardaniye'yi toprağa vermeye kıyamamışlar. Demişler ki bunlarda altın çok. Demişler ki buna altından bir tabut, tabut yapalım. Yapmışlar Nardaniye'ye altından bir tabut. Nardaniye'yi altından tabutun içine koymuşlar. Nereye giderlerse kız kardeşlerini yanında götürüp getirmeye başlamışlar. Bir gitmişler, iki gitmişler, az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Bir yaz, bir kış, bir bahar, bir de güz gitmişler. Değil mi? Sonra dönüp bakmışlar ki ne kadar yol gitmişler?
Bir arpa yol gitmişler.
Bir arpa boyu yol gitmişler. Ama aslında çok geri gitmişler. Bunlar böyle sırtlarında tabutla bir yerlerde gezerken yine bir gün karşılarına padişah kim olacaktı bugün?
Birine söz vermiştik sanki aklımda.
Hocam ben ben.
Dur, sana söz vermiştik. Dur, sen de, sen de geleceksin şimdi. Gel bakayım padişah. Padişah gelmiş. Padişah gelmiş efendim. Bakmış ki bu adamlar geziyor. Sen de gel buraya gel. Gel bakalım sen de Nardaniye Hanım ol gel. Sana söylemiştim. Doğru. Sen de gel oraya otur sen. Sen bakın gel. Gel bakalım. Sen de Nardaniye Hanım ol. Şuraya otur. Efendim. Demiş ki padişah, siz ne yapıyorsunuz böyle ya, sırtınıza altın bir tabutla geziyorsunuz? Bunlar da demişler ki efendim başımızdan geçenler böyleyken böyle. Biz de kız kardeşimizi toprağa vermeye kıyamadık. Altın tabuta koyduk, yanımızda gezdiriyoruz demişler. Padişah bunların haline acımış. Demiş ki siz o tabutu bana verin en iyisi. Ben saraya götüreyim, hem sizden daha iyi bakarım demiş. Onlar da vallahi iyi olur demişler. Sonuçta padişah bizden daha iyi bakar demişler. Vermişler tabutu. Padişahın yardımcıları tabutu alıp saraya götürmüşler. Padişah aradan birkaç gün geçtikten sonra merak etmiş. Tabutun içindekini merak etmiş. Bir bakayım demiş. Tabutun kapağını bir açmış ki aydan daha güzel yüzü olan, saçları gece karanlığı gibi siyah, çok güzel bir kız. Çok şaşırmış ve o anda o kadar etkilenmiş ki kızın güzelliğinden hastalanmış. Odasından çıkamaz olmuş. Onun hekimleri yani doktorları merak etmişler padişahı. Gelmişler padişaha, bakmışlar ki padişah hasta. Derdini çaresini anlamaya çalışmışlar, anlayamamışlar. Bakmışlar ki içeride bir kız yatıyor can, cansız. Ya demişler bir de buna bakalım acaba. Hekimler kıza dokunmuşlar, başını bir kaldırıp hani durumunu öğrenmeye çalışırlarken kız birden bir öksürmüş, ağzından nar tanesi çıkmış. Çıkmasıyla kızın tekrar uyanması, canlanması bir olmuş. Kız uyanınca padişahı görmüş, padişah kızı görmüş. Bunlar birbirlerine aşık olmuşlar. Ondan sonracığıma kız başından geçenleri anlatmış. Padişah buna evlenme teklif etmiş. Efendim ne yapmışlar? kırk gün kırk gece düğün yapmışlar. Fakirleri doyurmuşlar. İhtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını görmüşler. Borçluların borçlarını ödemişler. Elbisesi olmayana elbiseler giydirmişler.
Hocam bu tencereciye biraz benzedi.
Evet, bütün masalların sonu hep böyle güzel biter. Hep iyilikle biter. Ondan sonracığıma böylece masalımız böyle mutlu sonla bitmiş. Ama bu masalda bir şey aklımızda soru işareti bırakıyor. Peki Nardaniye Hanım'a bunca kötülüğü yapan analı ne oldu?
Tabii kız ya babanın bir suçu yok. Garibanın haberi yok bir şeyden. Ama bunlar padişah, Nardaniye Hanım padişaha her şeyi anlatmış ya. Padişah aratmış, taratmış, o kadını bulmuş, getirmiş. Kadına demiş ki, şimdi söyle bakalım bu yaptığın kötülüklerin cezasını nasıl ödeyeceksin demiş. Kırk katır mı istersin, kırk satır mı istersin demiş. Kadın da demiş ki, ya o kırk satır çok kötü demiş ama kırk katır versen bana alıp götürürüm demiş, yükümü yüklerim onunla demiş. Ee, bunlar da ne yapmışlar? Kırk katırı almışlar, analarını da bindirmişler, sürgüne göndermişler. O da öyle cezasını bulmuş. Katır da işte eşekten büyük, attan küçük bir hayvan. Öyle diyelim. Ona benzeyen bir hayvan. Evet, padişahla Nardaniye Hanım ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Elmanın biri bu masalı ilk defa anlatana gitsin. Her kimse hangi tarihte anlattıysa. Elmanın birisi sizin gibi güzel, tatlı, gelecekte iyi birer insan olacak çocuklara gelsin.
Biri de sana gel.
Çok teşekkür ederim. Biri de bana gelsin. Beğendiniz mi masalımızı? Çok güzel.
Evet.